Hadi.
Hadi. Hadi bakalım. Yaşına örnek başlayalım. on sekiz altı. <laughs> Abarttım.
Aa.
Ya dur lan tamam. Uf.
Oturuyoruz işte.
Seçeneğe bak be.
Tıklanmıyor bak. Bu sabah uyandım ve dünya üzerinde tek başına kalmışsın. Ne hissedersin? Allah! Çok kötü lan. Oh neyse ki ben yaşıyorum, aman tanrım kabus gibi. Tek başıma istediğim her şeyi yapmak için harika bir fırsat. Çevremdeki sahte insanlarla kurtulduğum için mutlu olurum. Yani bu...
Boş edebiyata gerek yok bence. <chuckles>
Hayır hayır yani bu kabus gibi abi. En sevdiğin ailem var, arkadaşlarım var.
Yani.
Kabus gibi bir durum. Gelecek için planım veya hayalin nedir? İstediğim alanda ilerleyerek yaptığım işin en iyisi olmak. Gerçek dostlar ve sevdiklerimle birlikte olmak. Uzun mutlu bir hayat, kalabalık aile, arkadaşlar, bol bol insan. Hmm. İstediğim alanda ilerleyip yaptığım işin en iyisi olmak gibi, yani işlerimde en iyisi olmak gibi arzum hiçbir zaman olmuyor. Genelde bunlar kısa vadeli oluyor zaten. Gerçek dostlarımla ve sevdiklerimle birlikte olmak e, güzel. Uzun mutlu bir hayat. Uzun mutlu bir hayatın içine hepsini koyabilirim bu arada. Kalabalık aile, arkadaşlar, bol bol insan. Şimdi ben yalnızlığı sevdiğimi sürekli söylerim ama abi insan bir başka oluyor. Cevap yalnızlık mı?
Aga kurumuş boğazım. Bekliyorlar benim ağzım.
Yok oğlum, kimse hiçbir şeyin en iyisi olamaz abi. Bir noktada daha iyisi çıkar ya, öyle düşünmeyin. Burada cevap veremedim. Uzun mutlu bir hayat hepimiz isteriz yani. Niye istemeyelim? Hedeflerine ulaşmaya çalışırken yoluna taş koymaya çalışanlar olsa da ne yapardın? Ben öyle insanlardan hayatım boyunca kaçmışımdır. Kaderimse yaşarım. Yabancı insanların ne yaptığını gerçekten umursamam. Kimsenin hayallerimi engelleyebileceğini sanmıyorum. Sana bunlardan yakın gelen renk hangisi? Sarı. Sevdiklerin için hayatını riske atar mısın? Tabii ki de. Her şeyi ama her şeyi yaparım. Biraz da kendimi düşünürüm sonra elimden geleni yapmaya çalışırım. Yüze kayıyorum, hayatımı niçin feda edeyim? Ha siktir. Sevdiklerim için her şeyi yapar mıyım? Siyah mı size geldi? Biraz kendimi de düşünürüm. Elimden geleni yapmaya çalışırım. Yani burada her şeyi ama her şeyi yaparım diyoruz ama ne kadar dürüstüz bu konuda. Sevdiklerin için. Her şeyi yaparım abi. Sevdiğim insan için her şeyi yaparım ya. Ben direkt turkuazı gördüm nedense. Aa ben renk seçtim lan orada bildiğin. <laughs> Tek tek bakıp en güzel rengi seçtim kendimce. Elimden elimden geleni yapmaya çalışırım.
Onu soruyordum zaten.
Her şeyi yaparım. Şu ikisi arasındayım. Yani bu biraz fazla böyle artistik cevap gibi geliyor.
O ben onu kimse yapmaz abi ya. Her şeyi.
Evet yani sevdiğin için her şeyi yaparsın ama bir noktada sınırların olur. Elimden gele...
Ben ailemi korurum lan.
Hayır a- a- bak işte burada kafana onlar geliyor.
<chuckles>
Şimdi mesela aile geliyor. Atıyorum sen anan baban için, çok sevdiğin bir insan için, ailenden biri için organını bile verirsin, ömrünü bile verirsin. Ama şimdi sevdiğin bir insan vardır. Ona belki bir noktada bir kendini de düşünürsün gibi gibi yani dürüst olalım. Elimden gelen her şeyi yaparım. Ben veremiyorsam giderim e, vereni bulurum falan filan gibi durumlar. O yüzden elimden geleni yapmaya çalışırım. Hangi tür filmlerden pek hoşlanmazsın?
Aksiyon severim. Korku severim. Dram severim. Romantik. Romantik ya. Romantik filmlerin böyle güzel duygulandırıyor ama aramam yani. Korku filmleri de her zaman kötü diye çok izlemem. Ama romantik diyeceğim. Güzel korkudan kaçmam. Fırsatın olsa her şeyi arkada bırakıp çekip gider miydin? Oy, bu devirde kim kime böyle fırsat verir ki? Tabii ki ben bu hayatta her şeyi yaşamak istiyorum. Ben hayatımdan memnun, sevdiklerimi bırakıp hiçbir yere gidemem. Sanırım giderdim. Ben kendime yeterim. Fırsatın olsa her şeyi arkada bırakıp çekip gider miydin? Ya fırsatım var ama çekip gitmediğime göre demek ki burada bir engel var. Çekip gideceksem de sevdiklerimi yanımda götürmeyi denerim. O yüzden şu <clears throat> sanırım bir dakika nerede o? Bu devirde kim kim geç bunu, ben hayatımda memnunum, sevdiklerimi bırakıp hiçbir yere gitmem. Bu sevdiklerimle ilgili bir şey yok. Bu eleniyor. Tabii ki ben bu hayatta her şeyi yaşamak istiyorum. Sanırım giderdim. Ben kendime yeterim. Çok bencilce bir yaklaşım. Kendime yeterim ama yani öyle bir şey değil bu. Bu devirde kim kime böyle fırsat verir ki? Hadi dedim ki böyle ki fırsatım var, oluştu çok şükür. Bu. Hepimiz elbet bir gün öleceğiz. Belki de sürekli bunu düşünüp mutsuz olmak yerine hayatı en güzel şekilde yaşamaya bakmalıyız. Eğer anı yaşamazsak kaçınılmaz son geldiğinde elimize yalnızca o korkuya geçirmiş bir ömür kalır, değil mi? Çok doğru bu arada. Beklediğim cevap.
Bu arada sen harbi ölümden bir ara korkuyordun.
Nasıl yani?
Bir ara yapıyordun ya hani diyordun ya işte kapıyı açık bıraktım falan filan anlatıyordun.
Oğlum o harbiden harbiden öldüğümü <laughs> düşündüğüm için yaptım onu.
Doğru çıktı abi.
<laughs> Adam eve ambulans girebilsin diye kapıyı açık bırakmıştı.
Ya, bayağı ceset, cesedim kokmasın diye amına koyayım kapıyı açık bıraktım. Yoksa ölüyorum ölüyorum diye değil. Ya öyle yaşadım bir, bir iki defa.
Yok ben onu bunu bilmem doğru.
Yani benim böyle bir alerjik bir durumum var. Bir krize giriyorum. Öksürükle ilgili. İşte kedi olarak belirledik onu. Biz belirledik ama.
Kedi gittikten sonra rahatladın ama değil mi?
Tabii tabii. Kedi gittikten sonra olmadı. Yani kedi kılafta durduğum mesela az önce Necmi'yi mıncıkladım, öptüm. Hop direkt iptal. Başladı hemen hapşırık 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 öksürük. Ondan sonra işte o bir gün bir atıyor bende. Çok boktan bir şey yaşıyorum. Bunu belki bilenler vardır, anlatayım, anlatmışımdır da. Bilhassa sabah uyandığımda yanlışlıkla öksürürsem şuralarımda böyle zaten bir karıncalanma hissediyorum ben. Onu öksürdüğümde öksürük krizi tutuyor. Ama öyle böyle öksürük krizi değil. Nefes alamıyorum. Yüksek ihtimalle oksijensiz kaldığım için bütün bu damarlarım mamarlarım şişiyor. Beyine kan gitmiyor. Ondan sonra yalvarıyor durumuna düşüyorsun. Allah'ım ne olur geçir şunu. Nefes alamıyorum. Arkasından bir baş ağrısı giriyor ama öyle böyle baş ağrısı değil o. İşte onu iki defa çok yüksekte yaşadım. Ve hepsinde de kedi buramda yatıyordu, uyuyordu gece boyunca. İşte o kriz, Allah kimse yaşatmasın. Böyle bir şey yok. Beyin kanaması geçirdiğimi düşündüm ve kapıyı açık açık bırakıp yere oturdum. İnşallah babam annem izlemiyordur. <laughs> Sıçtık amına koyayım. Telefonum çalacak.
<clears throat> Çok kötü bir şey ya. Ölüyorum sandım yani. Bayağı ölüyorum sandım. Kapıyı açık bıraktım. Ölürsem de en azından kapı açık kalsın amına koyayım. İçeride kalmayayım. Astım var.
Astım falan olabilir mi abi acaba ya?
Ya astım olduğunu sanmıyorum. Astım bilmiyorum ya, alerjik bir şey bence.
Astım direkt nefesi kesiyor mesela.
Evet ya, bu nefes kesmesi değil. Bu nefesim kesildiği için demiyorum bunu. Başıma giren ağrıdan dolayı. Alerjik astım olabilir. Bilmiyorum. Gideceğim doktora göstereceğim. Eğer normalde ben astımım diyenler bu yaşadığım yaşıyorsa ooo.
E şey Klaf'ta şey yok mu?
E Klaf'a sorsan abi.
Astım yok mu?
<laughs> Ya da o amca
Evet.
Oğlum Klaus bana...
aa, o şovunu yapıyor götlek ya.
Ya yok getirdi bana şey getirdi oraya pıst diye vuruyorsun ya.
<chuckles>
Bir, de, bir dene abi
Ha, çekiyorsun.
Ya abi o kolonya çekiyor, onun içine kolonya döküyor ya.
dedi.
<chuckles>
Astım falan değil o.
<laughs>
Ne bileyim. Necmiye ile alakalı olduğuna emin misin abi? Şöyle eminim. Hiç Necmi olduğunu düşünmüyordum. Sigara falan diyordum. Ondan sonra birkaç kişi bana dedi ki kedi alerjin olabilir. Yani kedi tüyü e, bunu tetikliyor olabilir dediler. Ben de o taşınma evremde e, Klaf'a dedim ki Necmiye'ye bir sen baksana birkaç ay dedim. Bir iki ay. Necmiye gittiğin günün ertesi günü iki gün üst üste temizlik yapıldı evde. Nevresim takımları falan değişti. Ve yaşamadım bir daha bunu. Hiç yaşamadım yani. Şimdi evde mesela bir haftadır falan sürekli rahatsız ediyor. Benim kedi geldikten yedi ay sonra kediye alerjim e, çıktı. Alerji astıma çevirmiş. Aynısı bende de oluyor. Peki ayı böyle hani öksürme krizinden sonra başına zonklama geliyor mu yani? Böyle beynin patlayacakmış gibi.
Evet, zonk zonk oluyor. Ben de öyleyim.
Böyle bura, buraların acıyor böyle yani. Böyle bütün omuriliğin momuriliğin ölüyorum sanıyorsun. Aynı durum tüyü çok e, dökülen hayvanlarda yaşıyorum. Allah Allah, o zaman öyle bir şey o. Gözlerin kıpkırmızı oluyor, küçülüyor böyle.
Evet, yuvasından çıkacak gibi oluyor zaten o öksürürken.
Yuvasından çıkacak gibi oluyor. Kan çanağı oluyor gözlerim. Ama baştan ciğerlere kadar ağrı giriyor. İşte onu da şey diye yorumladım. Hani öksürdüğüm için nefes alamıyorum. Hatta denedim, birkaç defa eğitmeye çalıştım kendim. Hani kriz olmasına rağmen sakinleşip böyle nefes almaya çalıştım ama hiç nefes alsam da bir boka yaramadı yani. İki kedi var evde. Benden sağlıklı ikisi ama artık tüy yüzünden öyle bir tik oluştu ki psikolojik olarak kafayı yiyorum. Sanki her dakika boğazımda tüyler var. Bunu, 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 bu en güzel cevap doktordan gelir abi. Gerekli testleri yaptırdıktan sonra mesaj görmüşüm, aynı olay bende de oluyordu. Artık ölmek istiyordum. Öksürük Allah korusun. Sigarayı bıraktıktan sonra o problemi tamamen geçti. Heh, şimdi bir de bunu böyle düşünmemin bir sebebi daha var. Aynısını üç dört yıl önce yaşadım. O zamanlar içtiğim sigara ağır bir sigaraydı.
Ona başladım böyle iki ay üç ay içtim. Bu tekrarlamaya başlamıştı. Bu oluşmaya başlamıştı. Sonra o sigarayı değiştirdim, düzelmişti. Kafam çok karışık. Ama o zaman da ki kedim köpeğim vardı yani. Bunun kolayı var kardeşim, tıraş edeceksin hayvanı. Abi kedi çok fazla tıraş görmez ya.
Ya psikolojisini etkiler bu arada kedinin ya.
Bir de onlar rahatsız oluyor psikolojik olarak, evet.
Evet ya, bunun çözümü basit abi. Şu lanet boktan şeyi bırakmak yani. Evet. Başka kimler varmış? Tolunay'ı çözelim. Tanımıyorum. <laughs> Tolunay hangi tarihte doğmuştur?
Sadece
on iki Haziran doksan. Oo! Hangi tarihte yayınlara başlamıştır? Ee, yirmi beş Mart iki bin on dokuz. Ünlü sosyete Tolunay Öreni kız arkadaşının ismi nedir? Bihter Ziyagil. Çalışan öğrencimiz Tolunay hangi üniversitede okumaktadır? Konya Selçuk Üniversitesi. Peki hangi bölümde okumaktadır? İşletme. Tolunay hangi öğrenci takımlıdır? Beşiktaşlı. En sevdiği futbolcu kimdir? Dembaba. <laughs> Tolunay'ın ayak numarası kaçtır? Bakayım. kırk dört. En sevdiği renk hangisidir? <laughs> Çok güzel tek atıyorum şu an. Ünlü rap sanatçısı Tolunay'ın çıkardığı şarkının ismi nedir?
İbo Master ya.
<laughs> Yok lan.
Allah Allah.
Godden. Tolunay'ın burcu nedir? Terazi. Tolunay'ın hangi uzunda orantısızlık vardır?
Kesinlikle burun değil.
Bur <laughs> Önce duyulmaz takımda ayrılmış mıdır? Çirkin olduğu için. Oğlum Cordyceps'ten daha fazla doğru sonuç çıkardım.
Benden daha başarılı yaptı ya.
<laughs> Ha inanılmaz. Geçen gün FIFA atarken denk gelmişiz. Elimize vermişler, bana mesaj atmış. Abi güzel maçtı, elinize <laughs> sağlık diye dört sıfır kaybetmişiz. A- aynı olay bende de var. Ee, oluyordu bir ara, sigara da kullanmıyorum. Gece öksürük krizleri, tam yarım saat öksürdüm. Aralıktan sonra doktora gittim, fıs fıs verdi geçti. Allah Allah. Ben böyle testleri çözmeyi çok seviyorum ya. Para kesesiyle bolluğu ve bereketi hayatına çek. What? altı saat önce. Bu ama şey ya. Bu test değil ki. Harry Potter'daki hangi öğrencisin? Mümkün değil, başaramam. Mısır mitolojisindeki sembole ne kadar hakimsin? Unutulmaz filmlerin repliklerine ne kadar seçtiğin cevaplara göre hangi oyun türü tam senlik? Öncelikle cinsiyetini seç bakalım, erkek. O ne diyor gir abi? O ne diyorduk? Bütün testleri çözdük. Holmes'te zaten bitirmiştik hepsini. Var mı yeni bir şey? Erkeği seçemiyorum.
Atayım mı abi sana?
Neyi atacaksın?
Test birkaç tane baktım ben.
At bakayım. Çözelim, eğlenceli oluyor.
Erkek. Yaşını öğrenebilir miyim? Ya sikeceğim. LOL karakterini hangisi tercih edersin? Hiçbirini tercih etmem. Hiçbirini. Yani Zed oynamayı bilmiyorum. Braum sinek karakter. Yani iyi karakter de ben...
Ne?
Ya hayır hayır yani sinek dediğim benlik değil. Lucian, Master iyi oynarım. Noob noob. G T A beş karakteri hangisi favorin? Trevor. Bu Babacan karakteri hangisi daha çok seviyorsun?
Ka.
Kratos ya. Kratos. Bu ezeli düş bu düş ezeli düşmanlardan hangisi daha çok seviyorsun?
Vito.
Dracula, GLaDOS, Far Cry. Yak ya. Ezeli düşman hangisi daha çok seviyorsun?
Reisimiz orada.
Kimmiş o reisin?
Shao Kahn.
Şakan.
Shao Kahn, Mortal Kombat.
<laughs>
Adamın hası hası.
Dracula. İyi hadi Mortal Kombat'tan gidelim. Peki bu hayvanlı karakter hangisi seçersin? Sonic, Donkey Kong, Really Crash. Bu kim lan bu? Sonic abi. Çocukluğumuzun Sonic'i. Bu dedektif...
Bir tek onu biliyor değil mi? <laughs>
<laughs> Yüksek ihtimal. Bu dedektiflerden hangisi diye sorsak. Kötü Kurt. The Wolf Among Us. Şu oyunu da bir bitirmedim ya.
Aga be.
Sen başlamadın ki oyun abi.
<laughs> Hayır lan. Bitirdim. Her şey başladım.
Nasıl başladın?
Abi ilk sezonu kötü çıktı, bıraktım. Halbuki asıl oyun birinci episoddan sonra başlıyormuş. Sherlock ya. Left four Dead karakteri hangisi seçersin? Hatırlamıyorum ki hangisi kimdi.
Bir ara şu oyunu oynayak mı abi? Ben aldım içimde
Oynayalım.
Harbi oynayalım ya.
Oynayalım oğlum.
ukde kaldı. Hiç oynamadım
Kendi aramızda da kapışırız.
Ama hayır, birbirimizle mi
ya.
Bölümü de geçeriz.
oynayacağız yoksa botlara karşı mı oynayacağız?
İkisini de yapabiliriz.
Ya hikayeyi mi
İkisini de deneyelim.
İstediğimiz gibi.
bitireceğiz yani? Oğlum sarar, sarar mı ki ya?
Vallahi ben hiç oynamadım. Çok oynamak istemiştim ya.
Hatta bunun yapımcılarının yeni çıkardığı oyun çıktı mı?
Sonra da onu oynarız.
Çıktı. Yine Left four Dead'in aynısının gelişmişini <laughs> yapmışlar abi.
Bu reisin adı neydi?
Aynı adamlar. Ee, bilmiyorum.
Koç.
Koç değil mi o ya?
Evet. Karantinayı bu, kar- bu karakterlerden hangisiyle geçirmek
Uydurdum bu arada.
<laughs> Sultan Hakim.
isterdin? <laughs> Sultan Hakim.
<laughs> Varını yoğunu alır senden.
Ellie, Last of Us. Uncharted'dan var. Mortal Kombat Sonya.
Sonya gider.
Sonya sıkıntı çıkarır, ben söyleyeyim de.
Sonya yakar ya. Yak yak iyi. R P G. Sen tam bir R P G oyuncusun. Oyun oynarken içindeki kontrolü tamamen senden olsa hoşuna gidiyor. Hala oynamadıysan Skyrim'e bir şans vermeni öneririz. Tamam. Attın mı Yüpe?
Attım abi.
Hangi Erik Dalı karakterisin? Çaycı atmış bunu. <laughs> Yapayım dur bir dakika yapacağım.
<laughs> Yapsın abi, ne çıkacak?
Hangi Erik Dalı karakteri?
Şey diyormuş değil mi cevaplar çıkınca? Bir dakika sen Elraenn misin? <laughs> Anlıyor.
<laughs> <clears throat> Kaç yaşındasın? Ezberledim artık şeyi. Bu renklerden hangisi sana en, en yakını? Biri geldi lan buraya. Kim geldi? Niye gidiyorsun? Şey çalıştı galiba, robot. Ona bir bassana üstüne. Ee, bu renklerden hangisi sana daha yakın? Siyah. Biri seni kızına ne yaparsın? Ağız dolu söverim. Hiçbir şey yapmam, susarım. Orayı hemen terk ederim. Karşıdaki mantıklı çıkamam. Arkadan bir müzik açar. Ortamı yumuşatırım. Direkt kişiye dalga geçmeye başlarım. Ağız dolu söverim. Boş bir arazide uyandım ve çıplaksın. İlk kimi arardın? Cyber ararım. <laughs> Arkadaşlar seni nasıl tanımlar? Mantıklı, komik, doyumsuz, sempatik, sinirli, eğlenceli. Tanımlayın bakayım.
Sen bence mantıklı insansın.
Sinirli.
Yok ya Tuğkan
Buradakiler ben
Sinirli.
abi, Tuğkan abi sinirleriyle hareket eden bir adam değil.
tanım için yetersiz şeyler bunlar ya.
Ya mantık olarak burada en genel cevap olarak mantık.
Ben, ben sinirli değilim. Ben mantıklı bir insanım.
Evet, mesela en öne çıkanına ben mantık derim burada.
Ben de sen çünkü mantıklı hareket etmeyi seviyorsun hep.
Klaf beni tanımlasana.
Tuğkan abi sinirleriyle hareket eden biri değil yani.
Man, mantıklı, komik, doyumsuz, sempatik, sinirli, eğlenceli.
Sinirli.
Sektir lan.
Ya Klaf boş yapma onu. Tuğkan abi sinirleriyle hareket eden bir
Evet.
Şu
adam değil.
Bu arada ben sinirimle hareket etsem yok olur giderim.
seçeneklerin içinde en öne çıkanı mantıklı bu arada.
Bak çok net söylüyorum. Ben mantıklı bir insanım. Benim mantık sinirimin üstüne çıkıyor.
Kesinlikle sinirli değilsin bu arada.
Hayır, sinirliyim.
Ya sinirlisin ama senin sabır gösterdiğin, evet.
Sinirimi kontrol edebiliyorum ben. Sabırlıyım çünkü çok.
Senin sinirini kontrol ettiğin noktalarda millet götü başı dağıtır.
Ha, onu bileydin çünkü önceden çok götümü başımı dağıttım.
Ha.
Mantıklı. Sokakta yürürken yardıma muhtaç birini görür ne yaparsın? Görmezden gidiyorum, devam ederim. Cebimdeki bozuklukları biraz veririm. Cebimdeki son kalan paranın hepsini veririm. yüz liraya ver... Niye böyle yüz lira veririm, üç yüz lira veririm, beş yüz lira veririm. Banknot para bırakırım. Yemeğe götür ve dertlerinden çözüm üretmeye çalışırım. Ya görmezden kimse yolun devam etmez de. Dürüst cevap verelim. Birini gördüm. Ya abi yemeğe götürüp...
Ben ikinciyi derim abi.
Hayır bak ye- yemeği götürüp dertlerini dinlediğim kişi de oldu.
Delikanlı gibi söylüyorum yani.
Bir tane, iki tane, üç tane neyse. Bir banknot para hiçbir zaman bırakmadım. yüz lira verirdim. E, yalan yok, yüz lira verdiğim de oldu. Cebimdeki son kalan paranın hepsini verirdim. Böyle bir şey yapmam. Cebimdeki bozukluklardan biraz verirdim.
Ben bozukluktan veririm anca.
Yani evet. Ya genelde bozukluk veriyorum. Oran yaptım kafamda yani.
Çünkü bilemiyorsun ki abi mesela.
Ya abi ben ben o konuda çok tiltim bu arada.
Bilsen yardıma muhtaç olduğunu bir şey yaparsın.
Yani o bir dönem hatırlıyor musunuz? Deli gibi şey vardı. Ee, dolandırıcılar, işte hep hepimizden zengin
Evet.
Abi biz dolandırıldık öyle ya.
muhabbetler. Öf.
Benim babamı dolandırdı çocuk. Sara krizine girmiş gibi taklit yapıp eczane ilaç diye parayı alıp kaçmış çocuk.
Evet. Kanka aynı şekilde dolandırıldık biz ya.
Cyber hoş geldin. Abi niye sürekli... E- efendim abi. Abi ne çok sipariş verdiler ya. Allah Allah, Allah sabır versin abi sana. <laughs> Görüşürüz, kolay gelsin, iyi nöbetler.
Boş yapma lan diyormuş.
Ne yediniz amına koyayım ya?
Ya lan sus.
Gerçi on beş kişi var yukarıda. Ben hiç güvenmem. Abi güvenmiyorsun çünkü üzülüyorsun. Hani para önemli değil. Bu param var veya yok değil. beş liram vardır, iki lirasını da verebilirsin ama o adamların sonra arkadan bir tane V I P arabayla ayrıldıklarını görüp senden benden zengin olduğunu öğrendiğinde çok koyuyor sana.
Evet ya. Ben ona da şahit oldum bu arada.
Sinirleniyorsun.
Bildiğin böyle siyah vanla gittiler.
Evet işte.
Vardı ya Yakuza motorcu abi.
Ama Cyber ne yazdı Cyber? Dur, Cyber bir şey yazmış. Ne, ne yazdı görmedim ki. Ne diyordun Kordi?
Hımm, bulabiliyor muyuz? Eee, işte o dediğini, tam o dediğini gördüm yani bir kere. Böyle minivan mı deniyor işte onlara, böyle siyah bir tane aldı götürdü.
Evet.
Karabelle.
Kaçırdılar sanmıştım çocukken.
Benim aradın Ponçik yazdı.
Ha sen dedin ya ben Cyber'ı arardım diye.
Cyber ararım yani herhalde. En tepkisiz o. Onun Instagram'ına bayılıyorum. Hiç tepki yok. Böyle <laughs> sonuç olarak bozuk para vereceksin o da ver. Ya işte ben de o kafaya girdim. Yani öyle ya da böyle bir şey vermem gerekiyorsa işte üç lira beş lira para veriyorum. Neyse ne diyorum. O zaman üzülmüyorsun da. Evet. Ee, peki Erik Dalı'nın kimin yerinde olmak isterdin? Geç. <laughs>
<laughs>
Geç. Üstüne geçti, hangisi sahip olmak istersin? Abi Erik Dalı'nda kimin yerinde olmak isterdim? Aa, galiba istemiyorum ya. <laughs> Cevap vermek zorunda mıyım ya? Harbi cevap vermek zorunda mıyım ya?
Hayır ama zorundasın. Diyorlar ki sen artık Elraenn değilsin. Sen bunlardan birine dönüşeceksin.
Hangisi olsan daha çok eğlenirdin gibi düşün mesela.
Hangisi olsam daha çok eğlenirdim. Valla ya oğlum burada Kemal olarak düşünmeyin olayı sadece. Herkesi bir bir aşağı yukarı tanıdığım için. Ya bu seçeceğim diğerini kötü yapmıyor yani. Ben Eray diyeceğim ya. Eray dünya sikine takılıyor ya böyle. Öyecek bir şeyler diyor, sikine takmadan devam ediyor ya. Eray oğul ya.
Eray olmayı denersin. Aynen öyle.
Bir Eray'ı tatmak isterdim ya.
Ne?
Ben bir Eray'ı tadacağım. Bu süper güçten hangisi sahip olmak istersin? Şekil değiştirmek, ışık hızında hareket etmek, yiyip yiyip kilo almamak.
<laughs> Seç seç.
Hmm.
Diğerlerini okuma abi, seç.
Görünmez olmak, ölümsüz olmak, zihin okumak. Yiyip yiyip kilo almamak isterdim. Işık hızında hareket ne yapacağım lan? Şekil değiştirmek güzel olabilir.
Zaten görünmezim.
Görünmez ol. Aga be.
<chuckles>
Ölümsüz olmak asla istemezdim. Zihin okumak asla istemezdim. Ee, kafayı yersin.
Ben bu arada görünmezliği çok isterdim ya.
Görünmezlik çok iyi. Onu düşünüyordum. Yani şekil değiştirmek, aslında şekil değiştirmek işte bir nevi zihin okumakla eşdeğer benim için.
Aa, düşün abi.
Görünmez olmak da aynı baktığın zaman.
Bir gün
Hayır ya, görün, görünmez olmak çok... Düşünsene görünmezsin ya.
bir, bir şey diyeceğim bu arada. Ama bir şey diyeceğim. Şekil değiştirmek görünmezlikten daha iyi ya.
Acaba.
İstediğin devlet adamı olabilirsin. İstediğin şey. Yani düşünsene. Neyse söylemeyeceğim ya. <laughs>
<laughs> Ama Silivri soğuktur.
Eee.
Ben görünmez olmayı tercih ediyorum. Abi görünmez olup millete pandik atardım. Vizyonunu seveyim senin.
<chuckles>
Görünmez olmak ya. Çok değişik şeyler derdim. Son olarak bir günlüğüne bir hayvan sahibi olsaydın da hangisi olurdun? Ayı. <laughs> Köstebek ya amına koyayım, gitmişler tek tek. Rakun, at, kaplumbağa, kertenkele, köstebek, ayı. Burada da rakunu seçelim. Rakunu tatmak istiyorum. Ayı. <laughs> Ayı, ben ayıyım zaten falan dermiş. Valla at çok severim. At böyle yardırdım bana böyle özgürlüğü yansıtıyor. O böyle saçlar dalgalanıyor, kuyruk muyruk.
Ama sana binecekler abi, öyle düşün.
Farklı bir bakış açısı.
Ya
Evet ama harbi öyle.
sen pandasın abi, evet bana panda diyorlardı çocukken.
Ben burada harbi ayı olmak isterdim bu arada. En en taşaklısı.
Ben kertenkele olmak isterdim.
Ben de bir kerte...
<laughs> Ya oğlum biri ezecek, öleceksin ama.
<laughs> Suyu çıkacak.
Bir tane ayı var ya abi, mağaradan çıkıyor böyle.
Ha.
Beni çek, beni çek diye bağırıyor arkadan bir dayı.
<laughs> Ben at olurdum ya.
Kastamonu ayısı bu, tanıdım.
Heh, Kastamonu ayısı.
At olurdum, at. Ayı değil, at. <laughs> Cyber çıktı ona göre. <laughs> Kardeşim. Demek ki başta iyi hissetmişim ki <laughs> sen cidden bak aynı ifadeyle. Evet, gelen sesi duyabiliyoruz. Seninleyken insanlar yerinde duramıyor ve enerjilerini oldukça yüksek tutuyorsun. Seni daha fazla anlatmak isteriz. Bak o kadar candan ve sıcak bir insansın ki seni biz değil bu şarkı anlatsın. <laughs>
Şimdi bu teste göre Cyber Rules Eray'ın yerinde mi olmak istiyor?
Ya yok lan, ne alakası var?
<chuckles> Ne alaka? Hani niye onu sordu mesela, onu anlamadım.
Testin bir, bir mantığı yok oğlum. Neyi sorguluyorsun amına koyayım ya?
Hayır, ha, burada muhtemelen olay şu.
O sorunun amacı ne?
E, orada şıkları belirlemişler. En fazla hangisini seçersen.
Yok tam öyle değildir ya.
Anladın mı?
Mesela Rakun Kemal'i tetikliyordur. İşte Ayı Jirox'u tetikliyordur. İşte belki kendi aralarında goygoyları vardır. Yiyip yiyip kilo almamak deyince belki de Jirox çıkıyordur. Ya şimdi hep çocuğa şey gibi gittim de.
Ha.
Hani böyle anladın sen onu. Birbirine bağlantılıdır onlar. Jirox bu arada bayağı kilo vermiş lan. Bu son hali mi?
İşte mesela komik işte Kemal'i tetikliyordur.
Bu'ya tıkla diyor. O ne ya bu?
Sinirli ne bileyim Ali'yi tetikliyordur. Atıyorum şu an öyle bir algoritma yapmışlardır buna. Ayıp oldu abi.
Bu Bu diye bir şeye tıkla diyor herkes.
Oğlum niye ayıp? Ne ha?
O ne ya?
Bu ne ya?
Şarkı şarkı var altta. İn aşağıya bak. Testin sonucuna in. Bak bu tıkladığın zaman şarkı şey yapıyor.
Ya.
<chuckles>
Ya adam e, bunlar Eightborn'da oynarken ağzına sıçtılar server'ın. Nereye gitsek ciddi bir orada lan oğlum burada bir atar yapmış diyorum, köşede bunlar alay çekiyor ya. Sürekli bu abi, bütün ortam buydu. Bir ciddi bir yere gidiyoruz alay gene cyber orada. Oraya gidiyoruz orada gene halay çekiyor. Yüpe nereden yolladın?
Özelden attım abi.
Tamam kardeşim.
Abi sana bak bu arada o Left four Dead'in yeni oyununun gameplay'ini attım. İstersen ona da bir bak. Güzele benziyor yani.
Oo.
Düzgün yapmışlar.
Left four Dead'in normali de çok iyi ya.
Allah Allah.
Çok sarıyor.
Yani güzel de bu bir de böyle daha böyle grafikleri falan daha iyi.
Bu çıkmış mı?
Çıkmış mı?
Çıkmış işte öyle
Çıkmış.
Hayır, bu çıkacak. Bu daha çıkacak.